Ana evreler. Ana evrelerin dört tane ana evresi vardır. Bunlar nelerdir? Yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün. Ana evrelerin şifresi ise Yaramaz İsmail dedesinden saklandı. Ana evrelerin arasında geçen süre bir haftadır. Ay doğal ışık kaynağı değildir. Güneşten aldığı ışığı dünyaya yansıtır. Bu şekilde. İkinci ünitenin bakteriler konusunda olan yararlı bakteriler. Yararlı bakterilerde turşu yapımı. Turşu yapımında kullanılan malzemeler nelerdir? Biber, havuç, turşuluk salatalık, sarımsak, tuz ile su karışımı kaynatılmış su ve sirke. İlk olarak ben biberden başladım. Aralarına sarımsaklar da koyuyorum. Şimdi ise havuçlarımı koyuyorum. Şimdi ise salatalıklarımı koyuyorum. Şimdi ise bir iki kaşık sirke koyuyorum. Şimdi ise tuz ile suyu kaynatılmış suyu koyuyorum içine. Aldığı kadar. Karışık turşumuz hazırdır. Şimdi kapaklıyoruz. dört beş gün sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Proje, projemiz Güneşin katmanları. Güneşin katmanları en içte bulunan çekirdek, ışık küre, renk küre ve en dıştaki olan da taç küredir.